Plasenta previa'nın tipik belirtisi ani gelişen ağrısız vajinal kanamadır. E, bu kanamalar bazen hem annenin hem de bebeğin hayatını tehlikeye sokacak kadar büyük kanamalar olabilir. E, vajinal muayene ve cinsel ilişki e, plasenta previa'nın kanamasına sebep olabileceği için tanı konduktan sonra hasta mutlaka vajinal muayene olmaması ve cinsel ilişki olmaması açısından uyarılmalıdır. Plasenta previa'da kanama az ise ve fetal matürite eğer daha sağlanmamışsa normal doğum zamanına kadar beklenebilir. Çoğu olguda normal doğum zamanına kadar, terme kadar beklemek mümkün olmaktadır. Bu süreçte, bekleme sürecinde bebeğin akciğerlerinin olgunlaşması için de tedavi verilir. Plasenta previa'da eğer kanama fazla ise doğum haftasının kaçıncı haftasında olursa olsun mutlaka sezaryen ile doğum gerçekleştirilir. Plasenta, yani bebeğin eşi doğum yolunu tamamen kapattığı için plasenta previa'da normal doğum mümkün değildir. Doğum mutlaka sezaryen ile olur. E, Plasenta previa'nın en büyük tehlikesi doğum sırasında bebek ve anne için hayati risk oluşturacak kadar büyük kanamaların olma ihtimalidir.